Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sezon geldi. Ben hastayım ve e, yeni uyandım. beş dakika bile olmamıştır. Yani şimdi yeni sezonu inceleyeceğiz. Tamam kardeş. Okey. Dur sesi biraz yükselteyim. Tamam tamam. Anladım ya. Dur şimdi. Fatih çerçevesine bu ne? Çok iyi. Ama biraz kalın olmuş. Dur şu görevi alayım. Real pas geldi, alacağım. Şöyle. Buradan da biraz daha geldi. altmış altı tane var. Bir bakalım şuraya güzel bir şey var mı? Bu seti versene ya, ben bu seti çok seviyorum. Amcamda da var. Yüklensin. Bu arada yeni mod nasıl, beğendiniz mi? Yeni sezonda yazın arkadaşlar yoruma. Ama süresiz değilmiş lan. Her süresiz bir. Açıyorum. Dur. Üç kere böyle yapacağım. Gelip set üç dört kere tıkladım. Bir kere iptal. Üç kere iptal. Dört kere iptal. Beş kere iptal. Tak. Hadi bakayım. Ver şundan bize. Seti. Ya heyecanlandım ya. Tak tak geçeceğim zaten. Yanlışlıkla gireceğim. Oğlum bitmiyor lan. Muhtemelen bu son. Evet. Şöyle gelelim. <coughs> Şunları parçaladık. Şimdi gelelim sezona.
dört bin yüz altmış iki sezon jetonu var. Şimdi gel ben bundan alırım. Ha, gelin güzel bir kombinlik alacağım kendime. Göstereceğim. Üç parçacıyı da alayım. Böyle daha hızlı ya. Yerinde bitmiyor. Size gelin bunlardan alın arkadaşlar. İşinize yarar. Ya benim işime çok yarıyor. Bitmiyor. Son bir tane. Hadi bunu elimizle yap. Ve bitti çok şükür. üç bin dokuz yüz ay oldu. iki bin sekiz yüz altmış iki tane oldu. Aa, ben bugün motor almayı unuttum. Al, alayım hemen. Şöyle aldım. Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Sesim videoyu çok kötü geliyor olabilir. Şimdi ne yapalım? Hadi Royal Pass inceleyelim. Şimdi değil kanka, şimdi değil. Şimdi yüklesin hemen. seksen U C var. Bu var. Bu var. Saça bak oğlum, bu ne? Ha bak bende on bir tane var. Aa var. Ya yükseltmem gerek. Hadi be kanka, hadi be kanka. Çok şükür. O ne oldu?
Tövbe tövbe. Şöyle bir on altı var. Oğlum çok kötü Royal Pass bu ya. Bak uçak güzel olabilir. Bak uçak, uçak idare eder. Emoji nasıl? Ücretsiz. Taklası güzel ama sonu saçma. Kask iki seviye bir seviye. Bak kask kullanılır. Ha bende buz kask var, kullanma. Paraşütler bakmaya gerek yok. Şöyle bir akrep var. İlk destansı emojimiz. Bu ne ya? Oğlum bu ne çöp ya. Allah aşkına böyle bir şey mi olur ya? Destansı sete bakacağım. Ya yüklenmiyor. Ha? Oğlum en kötü sezon Royal Pass bu. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Allah aşkına. Bu ne? P U B G niye böyle yapıyor? Allah aşkına. Bu ne? Ya biz neden mutant kullanalım? Biz enayi miyiz oğlum? Şimdi adamda otomatik A K M var diyelim. Ha mutantları ne yapacağız biz? Allah aşkına ya. P U B G biraz düşün bize. Bir ses var. Çanta güzele benziyor. Oğlum full kötü Royal Pass ya. Abi bu ne? Allah aşkına. Bari araba güzel olsun. Allah aşkına ben tavşan. Bak şu bile <coughs> daha iyi yani. Yerler. Düzgün bir desen gördüm yani. Aa bak havuç.
Ne oldu? Allah aşkına çıldıracağım, bu ne? Ya P U B G. Bu Royal Pass'ı götür abi. Bu ne? M yedi idare eder, şu tavşanı kaldıracağım. Üç seviye abi, bunu kim giysin? En kötü Royal Pass yapmışlar bak. Öyle kötü Royal Pass yok. Arkadaşlar bu arada sizlerde üç yüz altmış Royal Pass var. Ondan alın. Ön sipariş aldım ben. Bir sürü şansınıza destansı set de çıkabilir. Ama bir tane kaç çıktı. Dur şimdi ben seni çok yükselteceğim. Altı oldu, çok güzel. Başka yükselteceğim bir şey yok. Şurada başka şey yapacağım bir şey yok. Ee, başka kartları kullanacağım. Bir tane daha kullan. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, çok kötü. Aa bir dakika lan. Bu amblem veriyor. Çok iyi olmuş biraz. Materyal iki tane veriyor abi. Ne verdi? İki tane elvan. Oha, bunların hepsi tamamladım ben. Oha. Hiç farkında değilim ben. Ama çok WoW'da oynuyorum gerçi.
Şimdi ben rank kasmaya başlarım. Şöyle şunu birleştir. Hadi ver şuraya bir buz diyarı. Arkadaşlar siz görmediniz ama ben e, buz diyarı iki yüz otuz tane sandık bastım. Bak bir tane bile destansı vermedi. Bırak yani güzel efsaneviler de vermedi yani. Öyle. O da sonuncusu. Arkadaşlar kesinlikle ön sipariş alın. Ben üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmış aldım. Bir tane kalmış lan. Aa, onu doğru az önce verdi. İlerleteceğiz ya. İlerletirim ben. Neyse, e, başka bir şey var mı? Bilmiyorum. Şöyle burada bir yenilik falan var. Yok. Ee, son kez envantere bakacağım. Popülerlikler de birikiyor. Ee, yirmi yedi tane bundan var. Neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzleyen, beğeni atan herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.